Asselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün sizlerle uzun zamandır beklenen Kodisman Rama serisinin yayınlanan iki fragmanını detaylıca ele alacağız. Bu fragmanlar sadece heyecan yaratmakla kalmadı, aynı zamanda birçok önemli soruyu da beraberinde getirdi. Her sahnesi etkileyici, her anı büyüleyici olan bu fragmanlar, gelecek bölümlerde bizleri nelerin beklediği konusunda ipuçları veriyor. Şimdi gelin sahne sahne inceleyelim ve bu sürükleyici hikayeyi derinlemesine analiz edelim. Sahne 1. Zincirleri Kiran Osman Gazi. Rüya mı, gerçek mi? Fragmanın en çarpıcı sahnesi, Osman Gazi'nin boynundaki demir zincirleri kırdığı an. İzleyicilerin zihinlerini kurcalayan soru şu: Bu sahne gerçek mi yoksa bir rüya mı? Bu sahnede dikkat çekici bazı unsurlar var. Zincirlerin gücü ve dayanıklılığı. Zincirlerin kalın ve güçlü göründüğü çok net. Normal bir insanın bu tür zincirleri kırması neredeyse imkansızdır. Bu da sahnenin metaforik bir anlam taşıdığı ihtimalini artırıyor. Osman Gazi'nin psikolojik durumu. Osman Gazi'nin bu zincirleri kırdığı sahne, onun içsel mücadelesinin ve özgürlük arzularının bir yansıması olabilir. Esir düştüğü bir anda, rüyasında zincirleri kırarak özgürlüğe kavuşmayı simgeliyor olabilir. Gerçeklik ihtimali. Sahne gerçek bile olsa şaşırtıcı olmamalıdır. Daha önce Turgut Alp'in demir bir kafesi kırdığını görmüştük. O halde Osman Gazi gibi bir liderin güçlü bir öfkeyle zincirleri kırması mantıklı kabul edilebilir. Bu sahneyle ilgili sosyal medyada yapılan eleştirilerse genellikle gerçekçilik üzerine yoğunlaşıyor. Ancak dizilerin bir kurgu olduğunu ve her zaman tamamen gerçekçi olmayabileceğini unutmamak gerekir. Ayrıca bu tür güçlü sahneler kahramanlık hikayelerinde sıkça kullanılır. Darcak Zakçak. Sahne 2. Fatima'ya saldırı. Saldırgan kim? Fatima'ya yapılan saldırı sahnesi fragmanın en merak uyandıran anlarından biri. Görünen o ki Fatima'yı öldürmeye çalışan bir saldırgan var. Ancak izleyicilerin aklındaki büyük soru şu: Bu saldırgan İlbay mi yoksa sıradan bir Moğol askeri mi? İlbay'ın geçmişteki hainlikleri. Daha önceki bölümlerde İlbay'ın bir casus olduğu ve Moğollar için çalıştığı ortaya çıkmıştı. Fatima'ya saldıran kişi gerçekten o olabilir mi? Bu ihtimal birçok izleyici tarafından dile getirilse de bazı detaylar bu teoriyi çürütüyor. Saldırganın görünüşü.
Fragmanda saldırganın yüzü tam olarak gösterilmiyor. Ancak dikkatli bakıldığında sakalsız bir kişi olduğu anlaşılıyor. Bu da İlbai'nin tanımlayıcı özellikleriyle uyuşmuyor. Çünkü İlbai'nin belirgin bir sakalı vardı. Haliç'in arkasından gelen ok. Haliç okunu saldırganın tam kalbine nişanlıyor ve onu yere seriyor. Eğer bu kişi İlbai olsaydı yüzünün veya başka belirgin özelliklerinin daha açık bir şekilde gösterilmesi beklenirdi. Bu sahnenin dramatik yapısı izleyiciyi merakta bırakmak için tasarlanmıştır. Fragmanların amacı, hikayeye dair heyecan yaratmak ve izleyiciyi düşünmeye teşvik etmektir. Sahne 3. Osman Gazi'nin kahramanlık sahneleri. Fragmanın diğer bölümlerinde Osman Gazi'nin liderlik yeteneklerini ve düşmanlarına karşı verdiği mücadeleyi görüyoruz. Özellikle düşman kampında esir düştüğü sahne dikkat çekiyor. Düşmanın elindeki esaret. Osman Gazi'nin düşman zincirlerinden kurtulmaya çalışması sadece fiziksel bir mücadeleyi değil, aynı zamanda zihinsel bir direnişi de temsil ediyor. Bu sahne kahramanın asla pes etmeyeceği mesajını veriyor. Kabilenin yıkımı. Kabilenin ateşe verildiği ve masumların şehit düştüğü sahneler izleyicinin duygularını harekete geçiriyor. Bu sahneler Osman Gazi'nin intikam hırsını ve adalet mücadelesini daha da anlamlı kılıyor. Dargagworks. Sahne 4. Halima'nın Fatima'yı kurtardığı an, Haliç'in ok ile saldırganı öldürdüğü sahne, cesur bir kahramanlık örneği olarak öne çıkıyor. Fatima'nın hayatını kurtarmak için gösterdiği bu cesaret, karakterinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Haliç ve Fatima arasındaki bağ. Bu sahne, Haliç ile Fatima arasındaki dostluk ve sadakatin bir kanıtıdır. Dizide bu tür dostluk temaları izleyiciye önemli değerler sunar. Darkıkır. Sahne 5. Kabile ve Mongol tehlikesi. Moğolların kabilenin üzerine saldırdığı sahne gerilimi doruğa çıkarıyor. Bu sahnede Mongol savaşçıların taktikleri. Moğolların savaş stratejileri ve kullandıkları silahlar detaylı bir şekilde gösteriliyor. İzleyiciler bu sahnede tarihi bir atmosferin içine çekiliyor. Kayı bayrağının yakılması. Kayı bayrağının yakıldığı an, Osman Gazi'nin öfkesinin ve mücadelesinin doruk noktasıdır. Bu sahne, kahramanın ruh halini ve içindeki intikam ateşini sembolize ediyor.
İzleyicilerin düşünceleriniz nedir? Sevgili izleyiciler, bu sahneler hakkında sizin düşünceleriniz nedir? Zincirleri kıran Osman Gazi sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fatima'ya saldıran kişinin kim olduğunu nasıl yorumluyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikrinizi paylaşın. Sonuç, Kodisman Rama serisi, destansı hikayesi ve güçlü kar.